Pınar. Evet, P C O N. Telefon durmuyor. Çok da yakışıklı. Türkan sürekli sana bakıyor yalnız. Eğilip bak.
Çok içme, yavaş yavaş iç.
Türkan çok verip kusturma yalnız. Ha, kamera var burada.
İçmiyor ki zaten. İçer mi? O sever suyu.
Hastalığından bahseder misiniz? Nedir hastalığı?
Benim oğlum on dokuz yaşında. E, meduloblastom diye beyin e, tümörü, beyin çekirdeği tümörü rahatsızlığı. E, hastalığımız baş ağrısıyla çıktı ortaya. Zaten başım ağrıyor diyerek gittik hastaneye. Baş ağrısı üç beş gün kadar süren bir baş ağrısıydı. Gittik ve bize aynı gün tanı kondu. O tanıyla Ankara'ya gittik, numuneye. Ankara'da ameliyata girdi. E, dokuz saate yakın bir ameliyatı sürdü. Ameliyattan sonra bir beş gün yoğun bakımda kaldı. Ve bir ay Ankara'da kaldık. Oradan da Edirne'ye geçtik. Edirne'de de e, ilk iki ay radyoterapi gördük. Ardından bir üç ay kemoterapi gördük. Onun ardından bir, bir buçuk ay e, ara verildi ve tekrar kemoterapiye başlandı. Tabii bu süreç içerisinde bizim kan değerlerimiz çok düşüyor. Düştüğü zaman da toparlamam çok güç oluyor. O yüzden anne sütüyle bunu başardık. Ve anne sütüne çok acil ihtiyaç duyuyorum. Bulmakta çok zorlanıyorum. Zorlandığım için de zaman zaman kemoterapi almadan dönüyoruz. E, bu bizi çok etkiliyor. Çok yıpratıyor. Çocuğu da çok yıpratıyor. O yüzden bir an önce e, toparlamamız lazım ve tedaviye devam etmemiz lazım. Bu arada e, fizik tedavi konusunda da e, burada bir özel hastaneye götürmek durumundayım. Çünkü akım verilmek zorunda. E, masajlarla ve ağırlıklarla fizik tedavi e, uygulanıyor şu anda oğluma. E, çünkü sağ tarafında güçsüzlük var kalçasında ve sol yüzünde de felç var. Bunların düzeltilebilmesi için. Henüz hiçbir şeyi başarmış ya da atlatmış değiliz ama çok şükür. En azından bugünlerimize çok şükür.
Sağ olsun arkadaşlar, akrabalar, çok yakın dostlarım yardımcı olmaya çalışıyorlar. Çünkü ben şu an hiçbir şey yapacak durumda değilim. Çocuğu bırakabilmem mümkün değil. O yüzden koşturamıyorum. Ama bu anne sütüne çok ihtiyacım var.
Ürünü kullandığınızı.
Ben anne sütünü vermek zorundayım. Çünkü ben anne sütünü vermediğim zaman benim oğlum zaten çok fazla bir şey yediremiyorum. Yediğini de kustuğu için anne sütü vermediğim zaman e, kan değerleri çok fazla düşüyor ve düştüğü zaman da kemoterapi alamıyor. Kemoterapi alamadığı zaman da bu e, henüz dediğim gibi hiçbir şey bitmiş değil. Tümörün tekrar e, çıkma ihtimali çok yüksek. Kemoterapi uygulanmadığı için ve önlemi alınamadığı için. O yüzden ki süten, süt verdiğim takdirde kan değerlerini yükseltebiliyorum. Kan değerleri yükseldiği zaman da tedavimize de devam edebiliyoruz. Bize e, çok fazla, yani herkese çok fazla yarar var anne sütünü ve ben bunu e, bir profesörden dinledim. Onunla aydınlandım ve onun doğrultusunda hareket ederek bu işin içine girdim. Yani süt vermeye başladım. Ama verdiğim süre içerisinde de mesela benim oğlumun e, beyin hücreleri e, tümör beyin hücrelerinde olduğu için e, hareket merkezinde, hareket merkezindeki hücrelerin tamamı alındı ve şu anda bana söylenilen bir patoloji uzmanının söylemiş olduğu e, beyin hücreleri alındı ama beynimizde, beyinciğin içerisinde başıboş geçen bir gezen bir sürü küçük hücre var. Hiçbir işe yaramayan bu hücreleri biz anne sütüyle ve tedavinin seyriyle hareketlendirebilir ve hareketini, yani hareket edebilme kabiliyetini bu hücrelere yükleyebiliriz. Yani bu çocuk tekrar hareket edebilir, tekrar ayağa kalkabilir ee, ve bu tümörü yenebilir dediği için ben çok ağırlık veriyorum ve çok önem veriyorum anne sütüne. Benim oğlum e, ameliyattan sonra konuşma yetimini kaybetti. Ama zaman içerisinde çok fazla azimli bir çocuk ve bunu yavaş yavaş kendisi tekrar sağlamaya başladı. E, şu anda heceleyerek konuşuyor. Birçoğu söylediği şeyi sadece ben anlayabiliyorum ya da yakınımızdaki insanlar anlayabiliyor. Derdini bir şekilde anlatmaya gayret ediyor. E ve ben ne yapacağımı bilmiyorum. Ben çok bu konularda e, bilgi sahibi bir insan değilim ama sanırım bir konuşma terapistine çok ihtiyacımız var. En azından konuşabilmesi için tekrar. E, artı ben oğlumu e, babasız büyüttüm ve hala babasız. Ve benim imkanlarım hakikaten çok sınırlı. E, ve benim tedavi sürecinde çok fazla e, giderim oluyor ve çok fazla şeye ihtiyacım oluyor. Özellikle Polat'ın tedavisinde. Ben hiç kimseden bir şey istemiyorum. Hiç kimseden bir şey beklemiyorum. Sadece çocuğumun tedavi süresince çocuğumun tedavisi için yardıma ihtiyacım var.